Yani anlayacağınız bu keratalar 4 salonu birden boşalttı. Herkese paralarını iade etmek zorunda kaldık. Zararımız büyük yani. Nasıl yapıyoruz? Karakol, mahkeme, tazminat üzerinden mi gidiyoruz? Yoksa zararımızı tazmin edip konuyu burada kapatıyor muyuz?
Kapatalım konuyu bence.
Tamam halledelim evet.
Halledelim.
Ne kadar?
İade edilen biletlerin tamamı, kırılan camlar, kırılan koltuklar, büfenin tahmini zararı.
Oldu olacak senin arabanın benzin faturasını da koyaydın. Oh.
Maalesef.
İyi şuradan çekin.
Yetersiz bakiye diyor. Bir daha deneyeyim.
Öyle diyorsa doğrudur. Yarısını dene bari.
Yarısını da buradan çekin.
Dur Sinem sen ya.
Ya Allah Allah. Olur mu öyle şey? Ali.
Sonra konuşalım olur mu?
Bu yaptığın yaramazlık değil artık Mehmetcan. Bu yaptığın yaramazlık değil artık. Bu yaptığın hainlik. Daha önceleri hiç olmazsa yaptığının bir çocukça bir tarafı vardı. Eğlenceliydi sana göre. Ama bu yaptığın artık öyle değil Mehmetcan. Çok çirkin. Bir kere her şeyden önce Hamiyet'in telefonunu çaldın sen.
Çalmadım, ödünç aldım.
Söyledin mi peki? Ben ödünç alıyorum Hamiyet abla telefonunu dedin mi? Söylemedin.
Yani geri getirdim ama.
Fark etmez efendim. Bu seni aklamaz, temize çıkarmaz.
Ama bana kızmadı.
Mehmetcan bırak bunu şimdi bir kenara. Bizim konumuz Hamiyet ablan değil. Bizim sorunumuz çok daha büyük. Sen bu sefer çizmeyi aştın artık Mehmetcan. Neden biliyor musun? Çünkü zarar verdin. Çok büyük zarar verdin oğlum. Babanın halini bilmiyor musun? Adam varını yoğunu her şeyini sattı ya. Evini, arabasını. Sen söylemedin mi bana parası yok babamın o yüzden evde yemek yaptı senin için diye? Sen söylemedin mi bunları? Sen söyledin. Ve o adam kalan bütün parasını senin verdiğin zararı kapatmak için harcadı. Bunun için utanman lazım Mehmetcan. Hem de çok utanman lazım oğlum. Duyuyor musun beni? Cevap ver.
Ama niye biz sana utanmayı öğretmemişiz değil mi oğlum? Mehmetcan susma. Ben böyle sustuğun zaman seni affedeceğimi mi zannediyorsun oğlum? Ha? Bu sefer öyle yok, o kadar kolay değil. Bu yaptığını bu saatten sonra ne ben unuturum ne de baban unutur. Tamam mı? Babanın halini gördün değil mi? Adamın ağzını bıçak açmadı giderken. Eskiden olsa böyle mi olurdu? Bağırırdı sana, kızardı, bir araba laf ederdi. Adam sustu kaldı, hiçbir şey söyleyemedi. Sen düşün artık nasıl olduğunu, ne durumda olduğunu adam. İyi düşün ama. Anlaşıldı mı?